Koordinasyonu yapmamızın sebebi de e, yerleşim alanının e, taşınma süreciyle barajın bitiş süreci, yine e, buradaki vatandaşımızın, bölgemizin ihtiyaç duyduğu projeleri konuşmak üzerineydi. E, şu an yerleşim yeriyle alakalı tabii ki Yusufeli coğrafyasını hepimiz çok iyi biliyoruz. Yeni yerleşim noktasında da araziyi oluşturabilmek adına devlet su işlerimiz hakikaten yoğun bir e, çaba sarf ediyor ve üzerine de Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız hızlı bir şekilde inşa sürecini yürütüyor. Ee, biz az önce de ifade ettiğim gibi e, merkezde iki bin yedi yüz e, konut yapıyoruz. Sadece konut değil, konutların e, her türlü ihtiyacını giderecek e, sosyal donatılarıyla birlikte inşasını gerçekleştiriyoruz. Ve e, sekiz yüz tane e, konutumuz, bağımsız birimimiz, yine resmi kamu binalarımızın birçoğu tamamlanmış durumda. Diğer konutlarımız da etaplar halinde tamamlanacak ve dokuzuncu aya kadar şehir merkezindeki e, iki bin yedi yüz bağımsız birime ilişkin e, tüm inşa faaliyetleri inşallah tamamlanacak. Yine bu inşa faaliyetlerini besleyecek elektrik, e, kanalizasyon, yağmur suyu gibi altyapı işlerinde devlet su işlerimiz e, koordinasyonunda e, yapımı sürüyor. İnşallah onlar da eş zamanlı birlikte e, bu bölgeye getirilmiş olacak ve biz Haziran ayı itibariyle e, iskan edilecek vatandaşlarımızın taşınma sürecini Yusufeli merkezde oturan vatandaşlarımızdan başlamak suretiyle inşallah yapıyor olacağız ve yıl sonuna kadar da hem taşınma süreci hem yeni inşa süreci tamamlanmış e, olacaktır. Bu çerçevede çalışmalarımızı yürütüyoruz.